Merhabalar. Besim Başkanımızın selamlarını getirdik sizlere. Hasta bezi teslimatı için geldik. Müsait miydiniz? Gelebilir miyiz?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Geldi mi? Geldi mi?
Geldi.
Geldi mi abi? Ne?
Sana getirdik sana.
Ne?
Senin için getirdik bunu.
Ne?
Senin için getirdik.
Ne gideyim? Daha ne? Çok çok. Araba çok çok.
Naciye Hanım, Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Besim Başkanı selamını getirdik sizlere. Bir adet manuel tekerlekli sandalye ihtiyacınız varmış.
Ne?
Emniyet kemeri mevcut sandalyemizde. Aynı şekilde katlayıp araca da koyabiliyorsunuz sandalyeyi. Şu şekilde tutup ortasından çektiğinizde otomatikman sandalye katlanacaktır zaten.
Ne? Bu çok çok güzel.
Yardımcı olmamı ister misin? Bak bekle. Açalım mı? Tekrar bir ihtiyacınız olur. Aleykümselam, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Geçmiş olsun çok. Çok sağ olun. İyi günlerde kullanın, olur mu? Biz sizin apartmanın önündeyiz. Müsaitseniz eğer teslimat için geldik. Merhabalar. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'ndan geliyoruz. Besim Başkanı'nın selamını getirdik sizlere. Bir akülü sandalye başvuru talebiniz olmuş. Akülü sandalyenizi getirdik sizlere. Bunu elektrikli konum alabilmek için aşağıda iki tane levye var. Bu levyeyi aşağıya bastırıyoruz. Araç tamamen elektrikli şanzıman devreye girip elektrikli moda geçiyor. Ve tamamen kontrolü bu joystick üzerinden yapıyoruz. Bu joystick ileriye, geriye, sağa sola dönme işlevlerini gerçekleştiriyor. Burada açma kapama tuşumuz, şarj göstergemiz, kornamız, uyarı kornamız. Burada da eksi ve artı var. 5 kademeli hıza sahip bu aracımız. 5 kademeli hıza istediğiniz şekilde arttırıp azaltabiliyorsunuz. Geriye doğru gittiğinde ses çıkarmasını isterseniz de uyarı sesini hoparlör kısmından açıp geriye doğru gittiğinde güvenlik anlamında sizin için daha iyi olacaktır. Şarj cihazınız iki parça halinde çıkıyor. Tabi araca koyabiliyorsunuz. Tabii ki katlamayı da gösteriyorum hemen size. Şu ayak pedallarını kapatıyoruz. Aküyü çıkartmamız gerekiyor. Bunu yukarıya tutup şu ortadan da tuttuğumuzda Aracımız bu şekilde katlanıyor. Aküyü yerine takıp, soketler zaten tek başlı. Soketini takıp levyelerden tekrar akülü elektrikli moda alıp aracınızı tekrar kullanabilirsiniz. Merhabalar, ben Ozan Tekdemir. Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı Engelli Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nde saha sorumlusu olarak çalışmaktayım. Daire olarak yaptığımız çalışmalar vatandaşlarımızın ihtiyaçları doğrultusunda gelen başvurulara istinaden medikal malzeme desteğinde yardımlarında bulunuyoruz. Hasta yatağı, akülü tekerlekli sandalye, manuel tekerlekli sandalye, hasta bezi, havalı yatak, beyaz baston, yürüteç. Vatandaşlarımız bunun için nasıl başvuruda bulunabiliyorlar? Asıl püf nokta burada zaten. Online başvuru sistemiyle Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin 17 ilçesini eşdeğer konumda tutuyoruz. Online Manisa Bel.tr üzerinden Manisa Büyükşehir'in portalına girdiklerinde Senin için buradayız sosyal destek başvuru noktasına tıklayıp destek al sekmesine tıklayıp burada açılan ekranda engelli medikal malzeme desteği al noktasına tıklayıp içeriye girdiklerinde kişisel formlarını doldurup alttan hangi medikal malzeme ihtiyaçları varsa bunu seçiyorlar. Tabii ki bunların hepsinin dağıtımını bizler gerçekleştiriyoruz. Şu başvuru noktasından sonra süreç şu şekilde ilerliyor. Alanında uzman arkadaşlarımız, sosyal çalışmacı arkadaşlarımız başvurun yapıldıktan sonra haneye ziyaretlerde bulunuyorlar. Ve haneye ziyaretlerin sonucunda medikal malzemenin verilmesine uygun gördükleri takdirde biz adreslere kendimiz teslimatlarımızı gerçekleştiriyoruz. Besim Başkanımız sosyal yardım noktasında bu engelli medikal malzemesine çok önem veriyor. Biz de çalışmalarımızı titizlikle yürütüyoruz. Gelen başvurulara ivedi bir şekilde cevap verip en yakın medikal, yani vatandaşlarımızın mağduriyetini en kısa sürede gidermek için hızlı çalışmalar yürütüyoruz. Bütün engelli vatandaşlarımızın mağduriyetini gidermek için, bütün engelli vatandaşlarımıza dokunmak için azimle, kararlılıkla çalışıyoruz. Besim Başkanımızın öncülüğünde sevgiyle engelsiz yarınlara hep birlikte.